Efendim Efendim Terasa merhaba Ben Akın nasılsın İyiyim e, e, Terasa Ben arkadaşlarla bugün futbol oynamak istiyorum Bizi futbol için futbol sahasına götürebilir misin? Çok çok rica ediyorum senden. Futbol sahasına götürebilirim. Gel, gel, gel. Aa Teresa hoş geldin. Lütfen bizi götürebilir misin? Evet götüreyim. Hadi arkaya Bisikletin de çok güzelmiş. Biraz gitmeden önce bizi gezdirebilir misin? Azim çocuklar. Tamam, hemen biniyoruz. Hemen geliyoruz. Hayri geliyor ilk önce. Sonra Kamil gelsin. Mert gelsin. Ve Akın gelsin. Aa topumuzu unutmayalım. Topumuz da buradaymış. Çok eğlenceli. Teşekkürler Teresa. İşte burası. Geldik mi? Burası mıydı? Evet. Çok güzelmiş. Hadi oynayalım. Akın hadi sen hemen in de git hemen sahada bize yer bul. Hayri Aa düştüm ya. <gülüyor> <gülüyor> Aa, çok güzel bir, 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 bir. Tamam ben de geleyim bari hemen. Akın çok güzel bir yer bulmuşsun. Ho harika. Hadi hemen oyuna başlayalım. Tamam. Evet. Kim kim olsun? Bence Akın'la Kamil olsun. Hayır ile de Mert olsun olur mu? Huu. Ben de vuruyorum şimdi. Aa, çok hızlı atıyorsun sen. Allah Allah. Gidiyor gidiyor gidiyor. Top aşağı düşecek neredeyse. Hoppa. Hay gitme gitme gitme. <laughs>